Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli mantı yapacağız. Hem de tek tek açıp doldurmakla uğraşmayacağız. Çok pratik ve lezzetli güzel bir tarif olacak. Hemen yapımına başlıyoruz. Bunun için öncelikle robotumuza bir adet soğan ve bir adet, yani bir diş sarımsağı ekliyoruz. Robottan geçiriyoruz. Eğer robotunuz yoksa rendeden de geçirebilirsiniz. Suyunu da süzdüm. Kabıma alıyorum. Bir taraftan da birkaç dal maydanoz e, aynı şekilde robottan geçiriyorum. Eğer sevmiyorsanız koymayabilirsiniz ama çok lezzetli oluyor. Tavsiye ediyorum. Şimdi soğan, sarımsak ve maydanozum hazır kabımda. Kasapta orta yağlı çekilmiş kıymam var. Onu da ekliyorum. Toplam altı yüz gram. Üzerine baharat olarak karabiber, pul biber ve tuz ekliyorum. Kendi damak zevkinize göre ayarlarsınız. Şimdi güzelce bir yoğuruyoruz. Yalnız iç harcını çok iyi yoğurmanız gerekiyor. İyice bir harmanlansın. Bu arada grip, e, grip oldum. Sesim kötü çıkıyor. Bu yüzden kusuruma bakmayın. Güzelce toparlayalım. Evet, iç harcımız hazır. Kenara alıyoruz. Şimdi mantımızın hamurunu e, yapmaya devam ediyoruz. Bunun için geniş bir kabıma unumu ekledim. Tuz ekliyorum. iki adet yumurtamı da ekledim. Şöyle bir iki karıştırıyorum. Sonrasında ılık suyumu azar azar ilave ediyorum. Suyunuz kesinlikle ılık olsun. Bu arada tarifin detaylarını her zaman açıklama kısmına yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Tüm ölçüleri tamamdır. Yalnız e, suyun tam olarak ölçüsünü vermedim. Çünkü e, şimdi unun miktarına göre, yani unun kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebilir. Bu yüzden suyunuzu azar azar ekleyin. Ben e, yaklaşık bir su bardağı kadar kullandım. Dediğim gibi azar azar ekleyin. Hafif sert bir hamur olması gerekiyor. Hamurumuzu güzelce toparladık. Sonrasında bu şekilde dört beze e, halinde hazırlıyorum.
Özellikle
Şimdi bu üç tane bezemi kabıma aldım. Üzerini de temiz bir havlu ile örttüm ki sertleşmesin. Kalan bezimi açmaya başlıyorum. Dediğim gibi e, mantının hamuru hafif böyle sert bir hamur oluyor. Ama kolaylıkla açılıyor zaten. Yani böyle elastik diyelim. Ki zaten piştiği zaman yumuşacık oluyor. Mantımızın hamuru için ince bir hamur açıyoruz. Açma işlemi tamamlandıktan sonra bir bıçak yardımıyla bu genişlikte hepsini kesiyorum. Şöyle kamerayı daha iyi e, görmeniz için ayarladım. Ve şimdi iç harcımdan alıp doldurmaya başlıyorum. Bu arada iç harcınızı hamurun kenar kısmına doldurmaya özen gösterin. Çünkü e, sararken kenar kısmından başlıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi öyle e, eski yöntemle tek tek kesip tek tek doldurmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Direkt iç harcımı alıyorum ve bu şekilde yerleştiriyorum. Hem bu şekilde böyle azar azar değil de bol bol e, iç harcımızdan doldurmuş oluyoruz. Bu yöntemle yaptığınız zaman gerçekten e, çok beğeneceksiniz. Zaten hamuru olsun, iç harcı olsun yine aynı klasik mantı gibi çok lezzetli. Sadece şekil olarak farklı. Ki o da zaten üzerine e, yoğurt ve tereyağlı sosumuzu ekleyince pek de belli olmuyor. O kadar uzun uzun zamanınızı da almıyor.
Bu arada aklınıza takılan soru herhangi bir şey varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. İlk görüşte geri dönüş yapıyor olacağım. Bakın iç harcını da doldurduk. Ve şimdi kapatmaya başlıyoruz. Bunun için kenar kısımlarını hafifçe örtüyorum ve sarıyorum orta kısmını. Bakın kenarlarını katlıyoruz ve sarmaya başlıyoruz. Zaten çok kolay bir şekilde sarılıyor. Elastik bir hamur olduğu için. İyice sardıktan sonra bu şekilde masanın üzerinde böyle bir iki e, aşağı yukarı doğru getirip götürün ki e, katladığımız hamurun tarafı iyice birbirine yapışsın. Bu arada e, ilk bir iki yaptığınız zaman anında eliniz hemen alışıyor. Daha pratikleşiyorsunuz. Videomun her aşamasını göstermeye çalıştım. Sıkılmamanız için de hızlandırdım.
Ne? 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 Ne?
Ve hepsini iyice sardık. Üzerine de bu şekilde un serpiyorum. Çünkü keseceğim birbirine yapışmasın diye.
Şimdi bir bıçak yardımıyla kesiyorum. Bakın bu büyüklükte yaptım ben. Siz isterseniz daha büyük veya daha küçük de doğrayabilirsiniz. Size kalmış. Ve hatta sonrasında hepsini yan yana topladım. Üzerine un serptim ki yapışmasın. Tek seferde kesiyorum. Tek tek kesmenize hiç gerek yok. Sonra böyle ayırıyorum. Zaten un serptiğimiz için kolaylıkla ayrılıyor. Mantı sevip de üşenenler için, tek tek ee, işte açamam, dolduramam diyenler için çok güzel bir tarif. Bu benim ilk bezem. Bu şekilde toplam e, dört tepsi çıkıyor. Öyle söyleyeyim. Gayet de bereketli yani. Bu arada eğer diyorsanız ki kenar kısımları boş kaldığı için e, iç harcı çıkmıyor mu diye. Kesinlikle çıkmıyor. Zaten videonun sonunda göreceksiniz. En son üstüne az bir miktar daha un serpiyorum. Şöyle bir karıştırıyorum hafifçe. Çok hırpalamadan. Ve şimdi yağlı kağıt serilmiş tepsimin üzerine alıyorum. Ben şimdi e, mantıları fırına vereceğim ilk önce. Yaklaşık birkaç dakika kadar fırında bekleteceğim. Bu şekilde çok daha güzel oluyor inanın. Daha lezzetli oluyor hem. Hem e, hamuru iç kısmı da olsun daha güzel pişmiş oluyor. Ve dağılmıyor da. Şu an fırında bu kadar yeterli. Bakın fırından çıkardım bu şekilde. Öyle çok uzun uzun da pişirmeyin zaten. Birkaç dakika yeterli. Ve suyum kaynadı. Tuzumu ekliyorum.
Nani nani.
Mantılarımızı ilave ediyoruz. Şöyle kevgir yardımıyla hafifçe bir karıştıralım.
Ve mantılarımız neredeyse pişti sayılır. Üste çıktı. Kontrol ettim. Güzelce pişmiş. Suyunu da süzdüm. Bir taraftan sosumuzu hazırlayalım. Bunun için tereyağımı sos tavasına aldım. Eğer tereyağınız yoksa hiç sorun değil. Normal sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Tereyağımız eridikten sonra da baharat olarak pul biber ve nane kullanıyorum. Siz istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Tereyağım eridi. Tereyağın altını kapattım. Sonra baharatları ekledim. Ve şöyle göstereyim, mantılarımızı görüyorsunuz. Hiçbir şekilde iç harcı çıkmamış, dağılmamış. Yani ben hiç görmedim, öyle söyleyeyim. Belki bir iki tane olmuştur. Ama onun dışında hiçbir şekilde görmedim. Gayet güzel. Hiçbir şekilde iç harcı dağılmıyor. Bir şüpheniz olmasın yani. Sonrasında üzerine sarımsaklı yoğurdumu gezdiriyorum. İsterseniz sade yoğurt da kullanabilirsiniz. Hazırladığım sosumu da gezdiriyorum. Mis gibi oldu gerçekten. Mis gibi ev yapımı mantımız servise hazır hale geldi. Gerçekten çok lezzetli olmuş ve çok lezzetli görünüyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Ve dediğim gibi gerçekten yapın, yapınca siz de göreceksiniz. Çok pratik.
Na.
Şöyle bir kaşık yardımıyla da göstereyim. Bakın hamuru olsun, iç harcı olsun, her şey yerli yerinde. Mutlaka tavsiye ediyorum ve eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.